24 golü, 5 asisti var. Ziraat Türkiye Kupası'nda 4 maçta 5 golü var. <coughs> Avrupa Ligi'nde 7 maçta 6 golü var Victor Osimhen'in. Yine Ziraat Türkiye Kupası'nda 1, Avrupa Ligi'nde 2 asist yaptı. Toplam 39 maça çıktı Galatasaray forması altında. 35 gol, 8 asisti var Victor Osimhen'in. Tarihe tanıklık ediyoruz. Yani insan yaşarken anlamıyor ya bazı şeyleri. O yüzden farkındalık oluşturmak için söylüyorum. Bu sezon dünyada olan <laughs> insanlar, özellikle Türkiye'de yaşayan futbol severler, bir tarihe tanıklık ediyoruz. Bir daha bu tarihi an ne zaman değişir onu tabii ki bilemiyoruz geleceğe dair, ama şu anda bence futbol severlerin her ne kadar Galatasaraylı olmayanlar için bazen üzücü durumlara sebebiyet verse de tarihi bir ismi, futbolcuyu izlediğinin farkında olması adına bu hatırlatmayı yaptım. Çünkü bazı şeyleri sıcağı sıcağına anlamıyorsun ama aradan 5-10 sene geçtiğinde Allah ömür verirse o zaman diyeceğiz ki ya mesela Victor Osimhen neler yapmıştı öyle belki diyeceğiz.
Kesinlikle.
Hala Jardel'i konuştuğumuz gibi mesela.
Tabii Jardel'i ve tabii diğer örnekleri.
Artık konuşabilecek miyiz bilemiyorum da rekoru da kırdı.
Ya bu arada oyuncu 24 yaşında olduğu için 10 sene sonra yine Osimhen burada da olabilir.
Ama konuşuyoruz yine de yani.
Belli olmaz. Zaman ne gösterir onu bilemeyiz ama anı yaşayalım.
Yani <clears throat> kesinlikle. Yani Jardel'i birçoğu hatırlamaz Galatasaray taraftarlarının. Özellikle 2000 sonrasında doğanlar veya 95 doğanlar hatırlamaz.
Gençler hatırlamaz tabii.
Jardel de çok başka bir golcüydü. Yani gollerini ben hatırlıyorum. Yani biraz çocuktum ama net bir şekilde hatırlıyorum.
Ben onunla ilgili şey hatırlıyorum.
Ki
Çok kısa anı olarak söyleyeyim mi? Ali Kırca o zaman ATV'deydi. Jardel'in bir açıklaması varmış eskiden. Popomla bile gol atarım diye, tamam mı? Ondan sonra bir Galatasaray maçında böyle dediler ki işte senin böyle bir açıklaman vardı denildi. Ondan sonra bir görüntü getirdiler. Galatasaray'da bir şut çekiyor. O sırada Jardel pozisyondan kaçmak isterken top kalçasına çarpıyor, gidiyor, gol oluyor. Bak gerçekten atıyor musun diye o görüntü verilmişti yani.
Yani çok başka bir golcüydü Jardel. Altın ayakkabıyla geldi ülkeye, düşünün. Sergilediği performans ki bir yıl kaldı Galatasaray'da. Sonrasında tekrardan Portekiz'e döndü. Jardel'in Avrupa'nın büyük takımlarında forma giyememesinin ana sebebi de yani tembel bir oyuncu olması. Sadece ceza sahası içi golcüsü veya ceza sahası dışarısında yakaladığı anda gol atabilen bir oyuncuydu ama Osimhen Jardel'den çok daha farklı bir profil. Jardel'in uzun yıllardır gelen, neredeyse 24-25 yıldır kırılamayan rekoru, yani Osimhen gibi piyangodan çıkan bir oyuncu Galatasaray'a sezon başında. Ben ilk Corriere dello Sport'ta gördüğümde, yani saat 11'de sevgili Furkan'la beraber A-Spor Radyo'daydık yayında. Orada da söyledim. Corriere dello Sport Osimhen Galatasaray'da diye girdiğinde ben dedim ki ya dalga geçiyorlar. Ya böyle bir ihtimal olamaz. Olma ihtimalini vermedim. Yani sadece ben değil, birçok kimse.
Ya Okan Hoca bile inanmadı.
Ha.
Konuştu da görüştü, emin misin geliyor musun diye teyit aldım diyor üst üste yani. Sadece biz değil.
Ha.
Doğru.
Yani tabii ki mümkün değildi.
Yani o noktada.
Yani böyle bir transfere baktığınızda dünyanın en büyük 3 golcüsünden biri olarak lanse edilen oyuncunun Galatasaray'a gelmesi, Türkiye'ye gelmesi çok büyük, inanılmaz bir olaydı. Yani büyük bir piyango vurdu Galatasaray'a ve bu sezonda Galatasaray onun sayesinde şampiyon oldu. Olacak daha doğrusu diyelim. Yani bir puan kaldı. Muhtemelen olacak %99.
Onun sayesinde kupa kazandı. Onun sayesinde Avrupa'da önemli işler yaptı. Bu sezon aldığı galibiyetlere baktığınızda Osimhen'in payı çok büyük Avrupa'da. Her ne kadar hüsran yaşansa da. Ama Osimhen bir tarihe geçti. Ya 5 yıl sonra, sevgili Koray'ın dediği gibi 10 yıl sonra belki kırılamayacak bunun rekoru. Daha net bir şekilde konuşacağız. Yani Osimhen geldi, neler yaptı? Kaç kişi hatırlıyor? Minvalinde konuşmalar geçecektir. Çünkü senelerdir Jardel konuşuyor. Beşiktaşlar hala Mario Gomez'i konuşuyor. Bir Gomez bulamadılar. Fenerbahçe'de benzer oyuncular geldi.
Abi Osimhen bulmak çok zor bu süreçten sonra artık. Yani
Mümkün değil.
Galatasaray yakın dönemde buna benzer aslında çok hikaye yaşadı ama ona rağmen hepsinin anılarının üzerine çıktı. Yani şimdi yiğidi öldür hakkını ver demişler. Bafetimbi Gomis gerçeği vardı yakın tarihte.
evet.
Onda da aynı hatırlarsın, Aleyna Tilki şarkısı bambaşka bir hikaye, inanılmaz seviliyordu. Çıta bir yere çıktı Gomis'le birlikte. Icardi geldi, bambaşka bir seviyeye ulaşıldı. Yani iki sezondur Galatasaray'ı şampiyon yapan bir numaralı saha içindeki oyunculardan Icardi bugün hatırlanmıyor bile. Victor Osimhen o derece hafızaları bambaşka noktaya getirdi. O yüzden tarihe tanıklık ediyoruz gerçekten, anın tadını çıkarsın Galatasaraylılar da. Bence diğer futbol severler de böyle isimleri her takımda kolay kolay göremiyoruz. Türkiye'de pek çok işte bir Alex gerçeği var. Asla unutulmaz. Fenerbahçeli olmaya gerek yok. İşte Ricardo Quaresma bambaşka bir kaliteydi. Osimhen de böyle hafızalarda kalacak.
Kesinlikle.
Tıpkı işte Marek Hamšík ve diğer örnekler gibi. Bu hikaye nereye gidecek onu konuşacağız ama ligde de bir gol krallığı yarışına bakalım mı?
Ya Osimhen
Bu sezon Osimhen'i taraflı tarafsız herkes övüyor. Hakkıdır da, çok iyi bir performans ortaya koyuyor. Ligde gol krallığında da zirvede Victor Osimhen. Piontek 21 golle aslında Süper Lig standartlarına göre muazzam bir iş yapıyor ama onun da şanssızlığı Osimhen'le aynı döneme denk gelmiş olması. Normalde 21 golle ben Süper Lig'de gol kralı dahi olunduğunu hatırlıyorum daha önce.
20 golle Milan Baroş oldu.
Tabii 21 golle olanları da hatırlıyorum.
18 golle yanlış hatırlamıyorsam Atıf Şeş olmuştu.
Simon Banza yine Trabzonspor kötü bir sezon geçiriyor diye belki hak ettiği değeri şu ana kadar pek anlaşılmamış olabilir. Yani bu kötü performans sergileyen Trabzonspor'da 19 golle kendi adına bayağı iyi iş yapmışa benziyor yine. En-Nesyri 17 golü var. Ciro Immobile ki o da çok eleştirilen Ciro Immobile de 15 gole sahip gol krallığı yarışında. Kalan haftalarda krallık değişir mi?
Yani şöyle Osimhen bir de bu kadar penaltı atmadığı penaltılar var.
Yoksa fark açılır mı?
Morata'ya verdiği. Benim kafamda canlanan iki tane var. Biri Adana Demirspor mücadelesi.
2 tane zaten.
Birini şu an anımsayamadım ama yakın tarihte yine topu vermişti.
Evet evet.
Yani atmadığı böyle gol krallığında da ben bu şekilde de olurum diye gol kralı bir mesaj verdi. Şöyle bir hatırlatma yapalım. En-Nesyri'nin üst üste goller atmaya başladığı böyle sezonun ilk yarısının biteceği zamanlarda işte maçlarda ikişer gol atmaya başladığı serüvende yani penaltılarla Osimhen önde diye bir algılar yaratılmaya çalıştı. Bunun üzerine Osimhen penaltıları verdi. Ona rağmen şu an listeye baktığımızda sıralamaya 24 golle Osimhen'i en üstte görüyoruz. Ben bir de şöyle bakıyorum. 4. ve 5.ye öldü bitti denilen Immobile, bu kadar linçlenen, her şey söylenen Immobile'le En-Nesyri arasında sadece 2 gol fark var.
Yani 19'u penaltı ama.
Yani ya penaltı onu da atmak bir ustalıktır sonuçta.
Ama onu da tabii ki ben o eleştiriye katılmıyorum.
Çünkü Fenerbahçe Avrupa'dan nasıl elendi? Penaltılar yüzünden elendi.
Tabii doğru.
O eleştiriye katılmıyorum. Yani yok penaltıyla bu kadar gol attı.
Tabii.
Penaltısız gol atamıyor. Buna kesinlikle katılmıyorum. Penaltı atmak marifet işi. Benim bu ülkede gördüğüm en iyi iki penaltıcı vardır.
Kesinlikle.
Biri Falcao, biri Alex. Diğer oyuncuların kaçırma ihtimali çok yüksek.
Piontek de öyle geçen hafta kaçırdı geçtiğimiz haftalarda. Atsaydı belki 22 yapacaktı gol sayısını.
Hayır, o zaman penaltıcı seçmesinler.
Evet.
Herkes topu alan vursun kafasına göre. Penaltı atmak önemli bir şey ki zaten penaltıcı seçiyorsun. İyi atanı seçiyorsun. O bir yetenek.
Kesinlikle.
Ayrı bir tartışma konusu şu vardır. Akan oyunda ne kadar katkı yapıyor konusu ayrıdır ama penaltıyı atıyor diye de kabahatli olacak hali yok adamın. Ne yapsın?
Ya tabii illa ki.
Atmasın mı? Benim kabul etmiyorlar diye.
Yani çok saçma bir eleştiri konusu.
Falcao da sakattı ama penaltıdan atıyordu <laughs> sonuç itibariyle yani.
Ya tabii ki. Bak onu diyorum.
Performansı değerlendirirken zaten insanlar şey yapmıyoruz ki biz sadece işte 15 gol atmış mükemmel sezon demiyorsun ki 15 attı, evet 8'i duran topta, akan oyunda şu kadar katkı yaptı veya yapmadı diye onu ayrı bir gözle konuşuyorsun zaten.
Evet.
Ama nihayetinde penaltı atmak da bir meziyet.
Ama bu böyle kalmaz yine. Osimhen Kayseri maçında da ben bekliyorum yine. Hat-trick de yapabilir o motivasyonla.
Fark açılır diyorsun sen.
Fark açılır bence yine. Yani
Kaya öyle diyor, sen Şafak.
Yani ben Piontek de kapatabilir de diye düşünüyorum. Yani o da enteresan goller atıyor.
Şimdi şey de
Galatasaray'la maçları var. O maçta biraz zor.
Evet yani
Galatasaray motive olduktan sonra ki zaten film kopar Kayseri maçından sonra da
ya bilemeyiz onu da yani bu 3 gol de az buz bir fark değil yani. Ama bir maçta kapanabilecek bir fark da aynı zamanda.
zor kapatır.
ya çok şey denk gelirse iyi bir maç çıkarırsan anca öyle.
Tabii ki. Ama Osimhen'in 3 maçta 9 gol atmayacağının garantisi var mı?
Şöyle yapayım ben.
Yok. Ama hiç gol atmayacak.
Başakşehir'in maçlarını söyleyeyim en azından. Oradan bir yol çıkaralım. Bir de Osimhen Galatasaray şimdi şampiyonluğunu ilan ederse daha bundan sonra çok süre alır mı sence?
Alır.
Devam eder bence ya.
Ya oynatılır mı?
Muslera da Osimhen de devam eder.
Yoksa Galatasaray bir hemen kadroda şey yapar mı?
Yani çok fazla değiştirmez, devam eder. Ama Morata ile beraber oyun sistemine geçebilir. Saray'ı dinlendirebilir hoca belki. Öyle bir formüle döner.
Mertens son iki maçta oynar.
Başakşehir'in maçlarını söylüyorum. Kasımpaşa ile deplasmanda karşılaşacaklar. Ardından Adana Demirspor'u ağırlayacak Başakşehir.
O maçta olursa bir şeyler olur.
Ve son maç Galatasaray'a karşı deplasmanda ama artık o maç zaten tamamen şeye döner.
Bir kutlama
Eğer Galatasaray
Evet.
etkinliği iç sahada başka, yani maçtan ziyade.
kazanırsa
Ama Galatasaray tabii yine taraftarın önünde olacağı için formalite maç olur ama yine herhalde taraftarın önünde
Formalite bir maç olur.
tabii
mağlubiyet istemez yani.
Kesinlikle.
kazanmak ister.
Yine o bir ayrı motivasyonu o olur onun diye düşünüyorum.
Ya zaten şöyle
Çünkü orası bir şölen alanına dönüştürülecek muhtemelen. Değil mi? Son
erkenden de başlayabilir o işte. Pazar gününden başlayabilir.
İşte evet.
Verelim o zaman bilgiyi yine.
Tamam, şöyle yapalım. Şimdi Kayserispor karşısında Galatasaray eğer bir puan alırsa şampiyonluğunu ilan edecek zaten. Resmi olarak artık o gün itibariyle şampiyon olacak. Daha sonra Göztepe deplasmanına gidecek Sarı Kırmızılılar ve son maçında da ligi, yani artık şampiyon ünvanıyla, eğer Kayserispor maçında kesinleştirirse şampiyon ünvanıyla Başakşehir'i ağırlayacak. Muhtemelen o maçta artık kupa falan teslim edilmiş olur herhalde diye düşünüyorum ben.
Matematiksel olarak Kayseri maçından sonra ispatlanınca tabii.
İki garantilediği için yani Galatasaray Başakşehir bu sezonun son maçı bir maçın yanı sıra şampiyonluk kutlamalarının olacağı, kupa töreninin belki teslimatının yapılacağı bir maça çevrilir diye öngörüyoruz. Bu hafta sonuna dair planlamada, kutlamalara dair veya daha sonrası için neler paylaşabilirsin?
Evet.
Kaya, bu da Galatasaray'ın 3 maçı, sonraki 3 maçı ekrana geliyor.
Evet.
Kayserispor 1 puan şampiyonluk için yeter. Öyle olursa Galatasaray Göztepe ve Başakşehir maçlarına 2024-2025 sezonu şampiyonu Galatasaray unvanıyla çıkmış olacak.
Hafta başında son sayfada da aslında vermiştim bilgiyi ama tekrardan da hatırlatalım.
Evet.
Şu anki planlama şu şekilde. Kayserispor karşısında Galatasaray şampiyonluğunu resmi olarak kanıtladığı takdirde zaten maç bittikten sonra stadyumda oyuncular bir kutlama yapacak. Ondan sonra Florya'nın kapılarının açılması planlanıyor taraftara.
Aynı gün Kayserispor gecesi, yani pazar gece.
Evet, gece. Balkondan yine futbolcular eğlence taraftarla beraber.
Evet. Florya'da herhangi bir şey kalmadı ama eğlence amaçlı.
Evet, yani çünkü Kemerburgaz değil, Florya organize düşünülüyor orada. Çünkü Florya'ya da veda edildi zaten, futbolcular etti ama çok anlamlı bir veda olur bence de.
Evet.
Ve şöyle düşünüyorum ben de, büyük ihtimal bunu da yönetim de, teknik ekip de öyle düşünüyordur. Kemerburgaz'daki çimlere olağanüstü bir yatırım yapıldı <laughs> sahalara. Yani 4 milyon eurolar falan konuşuluyor bütün sahalara.
Daha taksitleri var diyorsun.
Yani evet.
<laughs>
<laughs> O yüzden büyük ihtimal Kemerburgaz düşüncesi olmaz. Florya'ya hem veda hem de işte kupayla bir veda gibi. O gece Florya'nın kapıları açılır. Orada yine bir kutlama yapılır. Ondan sonraki süreçte de Galatasaray Göztepe deplasmanına gidecek. Göztepe deplasmanından döndükten sonra Başakşehir maçına kadar da bir tarihte onu şu an konuşuyorlar. Ayarlama yapıyorlar. Yeni Kapı'da büyük bir görsel şölenle şampiyonluğunu kutlamayı düşünüyor Galatasaray. Şu anki planlama bu yönde.
Başakşehir maçına kadar mı, maçından sonra mı?
Başakşehir maçına kadar yapmayı planlıyorlar bunu. Ya bazı şeyleri birden fazla bunun şeyi var, nedeni var. Yani maç bir gün erkene de bir gün öne alınsın gibi konuşulan şeyler var. Ya da o hafta içerisinde gerekli izinler artık alınıldı ama genel bir planlama var benim anladığım orada.